Yardım gitmeyen hiçbir yer yok. Bir evde bile bir kriz olduğu zaman hemen hepsine aynı anda yetişemezsin. Bu kocaman bir ülke, on il yani. Kolay değil. E, tabii ki bazen aksaklıklar, şeyler olabilir. Yetişiyor, elinden geldiği kadar yetişiyor yani. Memnunuz devlet, ben memnunum. E, ilgileniyorlar, arayıp soruyorlar. Ankara'da e, hepsi de yardımcı oldu. Muhtarımıza gittik sağ olsun. Ondan sonra e, yolda görenler bile e, ilgileniyorlar. Çok iyiler. Allah hepsinden de Allah razı olsun. Kenetlendik yani. Hepimiz kenetlendik. E, bir vücut gibi olduk yani. Şimdi... Sayın Cumhurbaşkanımızdan e, dileğimiz bir an önce evlerimizi yapıp bizi evlerimize yerleştirmesini istiyoruz yani. Millet, devlet el ele hepimiz bir olmalıyız.
Devlet şefkatli bir ana gibidir. Şu başımıza gelen büyük felaketin ancak bu kadar yanında olabilir. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'dan Allah razı olsun. Garip kurabanın, yetim, yetim yutemanın bütün hepsinin e, hamisi oldu. Böyle bir devlet başkanını Rabbim bütün devletlere nasip etsin. Yani biz bu noktada yani müteşekkiriz.